Merhaba arkadaşlar, bugün beşinci bölümdeyiz. Şimdi bir daha bir köpek balığı çağırıyorum ben. Kö Evet. Pek hop, hemen ikiye çoğalıyor. Hop hop. Bu burada oyunu olacak ama bu diğerinden daha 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 hızlı olacak arkadaşlar. Çok hızlı olacak. Ve bunun rengi pembe var mı pembe? Var. Evet, bu olacak. Kaydet. Dur, yanlışa bastım. Hemen pembeyle yapıyoruz. Bunu yapıyoruz. Tak yapıyoruz. Tak. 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 Şimdi. Şimdi, şimdi, şimdi. Bunu böyle yaparsak ne olur? Güzel olur ama şunların koyuluğunu azaltmak lazım. Ay, yanlışa bastım. Aslında bu da olur. Bu da olur. Bu, bu da gayet iyi. Bu da gayet iyi. Çok iyi oldu bu. Bu çok iyi oldu. Tamam. Oldu.
Kaydet diyorum. Hop diyorum bir daha. Çünkü bu sefer hop, fırçayı seçiyorum. Bu diyorum, kırmızı diyorum. Tamam. Tak. Evet. Çok güzel bir köpek balığı oldu. Bu köpek balığı dediğim gibi bundan kat ve kat daha hızlı. Ve daha fazla dönüyor yani. Hop, hop, hop. Ben zaten anlamışsınızdır. Aynı düzenekleri kurup geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir sistem yaptım gördüğünüz gibi. Bayağı dönecek. Bayağı puan on olmayacak tabii. yirmi puan değerinde olacak duruma göre. Normalde bunun jet olması lazım. Ve bastım. Adam yok. Evet, şu anda adam yok. Adamımız yok. Bu var, bu var, bu var. Peki bizimki nereye gitti? Dönme dolap olmuş olabilir. Birinci seçenek. İkinci seçenek olarak hani görün gizlen ha, ama bir daha olmayacak mı yani? He, benim bunu şöyle hep tekrar etme yapmam lazım sanırım. Şimdi bu olur herhalde. Bunu buna takarsam, ondan sonra buna basarsam ne oldu? Geldi mi peki? Gelmiyor. Ee, bence şu dönme şeyleri yüzünden. Don don dur. Hepsi durdu şu anda. Bu nerede ya? Bu nerede ya? Y sıfır X sıfır Y sıfır. Niye gelmedi? Adam gelmedi. Adam gitti. Adam yok. Adam yok vallahi şu anda arkadaşlar. Bir oyun daha gitti sanırım. İptal de yani bu, böyle bir şey olamaz. Adam yok. Şimdi bunu sıfır yapınca bak bu buraya geldi. Bunu da sıfır yapınca bu tam ortaya geldi. E niye köpek balığında aynısı olmadı?
Ha, köpek balığı görünmezmiş. Hmm, yani şu anda baga mı giriyor diyorsunuz yani. Tak bastım. Ve şu anda yok. Şu anda yok. Evet, şu anda full değişiyor. Hmm. Full görünmez kalıyor yani, çok hızlı. O kadar hızlı ki full görünmez kalıyor. Hmm. Hmm. Bu kolay, bu kolay. Bunu yap. Bu kolay. Bak, bir de bunu çıkartıp bunu buraya koyduk ama şu anda olmuş olmalı. Hop. Evet, açılıyor ama öyle bir kısa bir arayla açılıyor ki adam gözüküp gidiyor, gözüküp gidiyor, gözük gözüküp gidiyor, gözüküp gidiyor, gözüküp gidiyor. Yani adamın yönde uçuyor, X'de uçuyor, gözüküp gidiyor. Yani bunu ben bir on yapacağım. on saniye, on bir, hadi yüz bir, yüz on, yüz, yüz on an, yüz on saniyede bir. Adam dönme dolap olmuş. Yani adam sadece kuyruğunu kovalıyor yani. yüz, yüz bir olmadı yani. Sanki yani yüz değil de yani. Bir elli olsun hadi, elli saniyede bir. Bakalım çalışıyor mu? Hop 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 hop. Adama basamıyorum ki. Adama basamıyorum ki. Adam basılmıyor. Bak buna hızlıca bastım, hemen bu da uçtu. Aha da buna da bastım. Şu anda ikisi de uçuyor yani. Yani buna basarken ya da bunlara basarken. Evet şu anda, evet şu anda köpek balığımız hazır. Köpek balığımızdan te, tek sorunu şu. Onu da sileceğim yani. Köpek balığımızın hazır değil yani. Köpek balığımız buna hazır değil. Evet, artık durdu. Tak diye buna da bastım. Evet, şu anda yine şey yapıyor. Artık oyunumuz hazır. Evet. Artık oyun hazır. Oynayabiliriz. Bu karakterlerin karakterlerin hepsini bir sıfır tak. Sıfır dur. Lan bu niye görünmez oldu?
X sıfır. Tak. Karakterler dursun. Bu niye görünmez olay? Gizlen görün. He, gizlenmiş. Sonra bu niye gizleniyor, duruyor. Ondan sonra o eksi on puan geliyor. He, rastgele konuma gidiyor. Sonra bir saniye yine bir bir şey. Ben buradaki bunu çıkartıp bunu böyle takıp bunu böyle yapmak istiyorum. Yani çok sonradan eksi. Daha sonradan eksi gelecek. Böyle bir. Yani şu anda bir de ölü var. Gaz tiki var arkadaşlar. Arkadaşlar bu ara e, çok uzamış videomuz. Büyük ihtimalle yarıya böleceğim. Bilmiyorum. Ben videoyu kapatayım hatta devamını.